This is a good list that I've put together, inspired by a couple of others and my own contribution, and I'd like to share this list with you.
Güzel bir liste yaptım. Birkaç kişiden esinlendim, kendim de eklemelerde bulundum. Şimdi sizinle bu listeyi paylaşmak istiyorum.
First, learning the power of purpose.
Birinci madde, amacın gücünü öğrenmek.
A person who has purpose in their life, they have something to go for, some meaning.
Hayatında bir amaca sahip olan biri, uğruna çalışacağı bir şeye sahiptir. Yaşamı anlam kazanır.
One writer described it, for some people it becomes a magnificent obsession.
Bir yazar bunu şöyle tanımlıyor. Bazıları için bu muhteşem bir obsesyon halini alır.
And for you and I, maybe it doesn't need to be that dramatic as a magnificent obsession.
Belki sizin ve benim için bunun muhteşem bir obsesyon kadar dramatik olmasına gerek yok.
But it has to be something that does something to us, something that pulls us, especially into the future.
Ama bazı bize bir şey yapan, bizi özellikle geleceğe çeken bir şey olması gerek. Bizi etkileyen pek çok şey var.
You know, there are many influences on us. One is the influence of the past.
Bunlardan biri de geçmiş.
Some people are always pulled back, back, back by the past.
Bazıları sürekli geçmiş tarafından geriye doğru çekilir.
Some people are always pulled aside by the distractions and distractions.
Bazıları sürekli dikkat dağıtan şeyler tarafından yolundan alıkoyulur.
But here's what's powerful.
Ama önemli olan şudur.
If you have a list of high purpose in your life, it pulls you toward the future.
Hayatınızda amaçlar listesi belirlerseniz bu liste sizi geleceğe doğru çekecektir.
And the more powerful the purpose is, the stronger it pulls.
Amaç ne kadar güçlü olursa çekimde o kadar güçlü olacaktır.
And here's the other great advantage if you have purpose for the future.
Gelecek için bir amacınızın olmasının başka bir avantajı daha var.
It pulls you through all kinds of challenges and all kinds of difficulties.
Bu amaç sizi her türlü zorluk ve engelden çekip çıkarır.
If you don't have these strong purposes for the future, it's easy to get swallowed by a bad day.
Gelecek için güçlü bir amacınız yoksa kötü bir güne saplanıp kalmak kolaydır.
It's easy to be almost annihilated by a poor month.
İnsan kötü geçen bir ay tarafından kolayca yok edilebilir.
And it's easy sometimes to almost disappear beneath the waves of a year that goes backwards if you don't have something to pull you beyond that year.
İşlerin gerilediği bir yılda dalgaların altında neredeyse yok olabilir. Hele ki onu o yılın ötesine çekip çıkaracak bir şey yoksa, bunun için sizi tüm zorluklardan çekip çıkaracak, karşınıza çıkan tüm engelleri atlamanızı sağlayacak bir şey istiyorsanız, bugünün, gelecek haftanın, gelecek ayın, gelecek yılın ötesinde bir şeyler yapıp, bunun sizi geleceğe doğru çekmesini sağlamalısınız.
So if you want something to pull you through all kinds of challenges, all kinds of difficulties and things that come at you, you got to have something on out there beyond today, beyond next week, beyond next month, beyond this year, that pulls you into the future. And the clearer it is, the stronger it pulls.
Amaç ne kadar açık olursa sizi o kadar güçlü çeker.
The more dynamic it is, the more it affects your life, your spirit, your heart, your soul.
Ne kadar dinamik olursa hayatınızı, ruhunuzu, yüreğinizi o kadar fazla etkiler.
It also creates imagination.
Ayrıca hayal gücünü de meydana getirir.
It gets your mind working on how to achieve that purpose.
Bu amaca nasıl ulaşılacağı konusunda zihninizi çalıştırır.
And if your mind will work, and if your heart works, and if your spirit works, and if you have good input, like good ideas, I'm telling you, there isn't anything you can't accomplish.
Zihniniz, yüreğiniz, ruhunuz çalışırsa ve iyi fikirler gibi iyi giderleriniz varsa, inanın bana başaramayacağınız hiçbir şey yoktur.
So that's one of the great powers that'll make a variable of you, and that is purpose.
Bu nedenle sizi diğerlerinden ayıracak büyük güçlerden biri amaçtır.
Here's the next one, self-confidence.
Bir sonraki özgüven.
Where does self-confidence come from?
Özgüven nereden gelir?
And this is the best advice I can give you on that.
Bu konuda size verebileceğim en iyi öğüt, başta küçük, günlük konuları göz ardı etmemenizdir.
Not neglecting, first of all, the small daily disciplines.
Özgüven kendinizden memnun olduğunuzda ortaya çıkar.
Self-confidence really comes from feeling good about yourself. And one of the best ways to feel good about yourself is at the end of the day to know that you poured it on.
Kendinizden memnun olmanın en iyi yollarından biri, sonuçta elinizden gelenin en iyisini yaptığınızı bilmektir.
You did your best. If you conducted a meeting, you did the best you could.
En iyisini yaptığınızı, bir toplantı yaparken yapabileceğinizin en iyisini yapın.
If you made a phone call, it was the best phone call you could possibly make. If you wrote a letter, it wasn't a casual letter, it was your best letter.
Bir telefon görüşmesi yaparken yapabildiğinizin en iyisini yapın.
At the end of those kind of days, when you feel good about yourself, self-confidence starts to rise.
Mektup yazarken bu öylesine değil, en iyi mektubu yazın. Bu günlerin ardından kendinizi iyi hissettiğinizde özgüven artmaya başlar.
You know that if you can have this kind of a good day, you can have another one the next day, and those days become the weeks, the weeks become the months, and the month becomes a powerful year.
Böyle güzel bir gün yaşarsanız sonraki günün de böyle olacağını bilirsiniz ve bu günler haftaları, haftalar ayları ve aylar güçlü bir yılı meydana getirir.
Self-confidence comes from the lack of neglect.
Özgüven ihmalden kaçınmakla ortaya çıkar.
If you will not neglect to do the small daily disciplines, that's where self-confidence comes from.
Küçük günlük işleri ihmalden kaçınmak gerekir. Özgüven buradan gelir.
Part of good health is self-confidence.
Sağlıklı olmanın bir parçası da özgüvendir.
I know I'm going to be healthy.
Sağlıklı olacağımı biliyorum.
I take the Herbalife product.
Herbalife ürünleri kullanıyorum.
I eat the apple a day. I walk around the block.
Günde bir elma yiyorum, yürüyüş yapıyorum, kumsalda koşuyorum.
I do the jogging on the beach. At the end of the day, when you've really poured it on and you've done all the stuff, self-confidence grows.
Sonuçta kendinize tüm görevleri elinizden geldiğince yaptığınızda özgüveniniz artar.
That self-confidence affects your health.
Özgüven sağlığınızı, geleceğinizi, psikolojinizi etkiler.
It affects your future. It affects your psyche. So this is true.
Bu gerçek.
One of the great powers is self-confidence.
En büyük güçlerden biri özgüvendir.
Self-confidence means willingness to do whatever it takes to achieve.
Özgüven, başarmak için gerekeni yapmaya istekli olmaktır.
Some people say, well, I'll do it for a little while and see what happens.
Bazıları bir süre yapıp ne olacağına bakacağım der.
You know, I'll try a couple of things.
Birkaç şey deneyeceğim, işe yaramazsa çeker giderim.
If that doesn't work, I'm out of here. And all of us know that that kind of person doesn't have much of a future.
Hepimiz biliyoruz ki bu tür birinin pek geleceği yoktur.
But if you're willing to do whatever it takes.
Ama gerekeni yapmaya hazırsanız, birkaç şey öğrenmem gerekiyorsa öğreneceğim.
If I have to learn a couple of things, I will learn those things. If I got to learn 5 or 6 things, I'll learn all 6.
5-6 şey öğrenmem gerekiyorsa öğreneceğim.
If I have to take an extra class, I'll take an extra class.
Ek ders almam gerekiyorsa alacağım.
If I've got to read the books, I'll read the book.
Kitap okumam gerekiyorsa okuyacağım.
If I have to consult with people who know more than I know, I will do the necessary consulting.
Benden daha bilgili insanlara danışmam gerekiyorsa bunu yapacağım. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Whatever it takes, I will do. That starts to develop unbelievable self-confidence.
Bu inanılmaz bir özgüven geliştirmeye başlar.
Self-confidence also comes from the ability to rise above your circumstances, to rise above what happens, the petty little things, the discouraging things that would sink everyone else's ship except yours, that would cause someone else to quit early in the day, but you keep going.
Özgüven ayrıca şartlarınızın üzerine çıkmakla, olanları, önemsiz şeyleri aşmakla, siz hariç herkesi yıldıran daha başta işi bırakmaya zorlayan şeyleri aşmakla doğar. Tüm zorlukları yenmek konusunda bu tür bir isteklilik, değişim küçük ya da büyük olsun, önemli değildir.
That kind of willingness to overcome all circumstances, whether it's the little challenges or the big challenges, if you're willing to do that, I promise you, this kind of power will work for you, and in you, the variable, it'll make a difference.
Bunu yapmaya istekliyseniz, inanın bana bu güç işinize yarayacak. Sizin için bir değişim yaratacaktır.
The third on the list I had was enthusiasm.
Listenin üçüncü maddesi heves.
And here's what I wrote about enthusiasm.
Heves konusunda şöyle yazmışım.
Enthusiasm that's powerful is mostly enthusiasm that is enthusiasm inside, 90%, 10% outside.
Gerçekten güçlü olan heves, büyük ölçüde %90'ı içeride, %10'u dışarıda olan heyecandır. Hepimiz hevesli birinin nasıl göründüğünü biliriz.
We all know what the enthusiasm is like when somebody lets us see their enthusiasm, which is like the 90% and only 10% of it is inside.
Biri heyecanının %90'ını yansıtır ve %10'u içine saklarsa ona hevesli deriz.
But the enthusiasm that really affects people is not just being loud, but the enthusiasm that runs deep, the enthusiasm that comes from deep inside, created by self-confidence, created by purpose, created by genuine willingness to help other people.
Ama insanları etkileyen heves, yüksek sesle bağıran bir coşku değil, derinlerden gelen bir heyecandır. Özgüven, amaç, başkalarına yardım etme isteğinin yarattığı bir coşkudur. İşi yapacağınızı, insanları etkileyeceğinizi, her yerden referansların akacağını bilmek,
That kind of enthusiasm, knowing that you're going to get the job done, knowing you're going to affect people, knowing you're going to have testimonials flowing in from all kinds of directions.
işte bu tür bir heves.
That kind of Enthusiasm. A lot of it is quiet.
Bunun büyük bölümü sessizdir, duyulmaz.
A lot of it is unheard. And the 10% that's heard, it rings a bell.
Sadece %10'u duyulur. İnsanları etkileyen de budur.
People call it genuine enthusiasm because they know that what you say in the outward display of your enthusiasm is only a small tip of the iceberg of the enthusiasm you feel inside that really motivates you to do the best job you can.
İnsanlar buna samimi coşku diyorlar. Çünkü biliyorlar ki heves ve coşkunun dışarıdan görünen kısmı insanın içinde hissettiğinin çok küçük bir bölümüdür. Bu heves insanı elinden geldiğinin en iyisini yapmak için motive eder.
Next on my list to help you become the powerful variable is expertise.
Güçlü bir değişken olmanıza yardım etmek amacıyla yaptığım listede bir sonraki madde uzmanlık.
Wanting to excel in all of the skills and settling for nothing less than an outstanding performance.
Her türlü beceride en üst düzeye çıkma ve üstün bir performansın altında hiçbir şeyle yetinmeme.
If you're willing to be the best in your field, if you're willing to demand of yourself excellence in skills, to be the best that you can possibly be.
Çalıştığınız alanda en iyi olmak istiyorsanız, becerilerde mükemmel seviyeye ulaşmak istiyorsanız, olabileceğinizin en iyisini olmak istiyorsanız,
In the training, do the best you possibly can.
eğitimde elinizden gelenin en iyisini yapın.
In doing a workshop, do the best you possibly can.
Atölyelerde elinizden gelenin en iyisini yapın.
Developing the skills of using your personality, developing the skills of language, developing the skills of influence, developing the skills of organizing.
Kişiliğinizi kullanarak becerilerinizi geliştirmek, dil becerilerini geliştirmek, insanları etkileme becerisini geliştirmek, organizasyon becerilerini geliştirmek, tüm bu becerilerde uzmanlaşmak istiyorsanız, Herbalife bu becerilerle yatırımda bulunmak için size bir yol sunuyor.
If you're willing to be an expert in all of the skills, Herbalife has a way for you to invest those skills and not only make a handsome living, not only make a lot of money, but if you would so desire and if it would be your purpose, a chance to make your fortune.
Sadece iyi bir gelir elde etmek, çok para kazanmak için değil, İsterseniz bunu kendinize amaç kabul ederseniz servet yapmanız için de.
Expertise, excellence in skills.
Uzmanlık, becerilerde uzmanlaşma.
Here was the next one on my list, making a powerful contribution to you, the variable, and that is preparation.
İşte listemde bir fark yaratmanız için etkili bir katkı yapacak başka bir madde. O da hazırlık.
Well prepared.
İyi hazırlanmak.
And preparation, of course, involves a whole lot of things.
Hazırlık tabii ki pek çok şey içerir.
A big share of our life is preparing, getting ready.
Yaşamımızın büyük bir bölümü hazırlanmakla geçer.
When we go to the first grade in school, we're just preparing for the second grade.
Birinci sınıfa giderken aslında yaptığımız şey ikinci sınıf için hazırlanmaktır.
After we've finished two grades, the two grades prepare us for number three.
Birinci ve ikinci sınıfı bitirdiğimizde bu 2 yıl bizi üçüncü yıl için hazırlamış olur.
Sometimes it seems like a long, excruciating time.
Bazen zaman çok yavaş, adeta acı veren bir halde akıyor gibi gelir.
And the time will just seem like it'll never come when we can finally have the performance that we really want.
Bazen istediğimiz performansa ulaşacağımız zaman hiç gelmeyecekmiş gibi gelir. Ama hazırlanmak için zaman gerekir.
But it takes time to prepare. It takes time to get ready.
İnsan zamanla hazır olur.
And the decisions you make in the preparation time, those are the decisions that last for a lifetime.
Hazırlanma döneminde aldığınız kararlar, etkileri ömür boyu devam edecek olan kararlardır.
Preparing to have a good day.
İyi bir gün için hazırlık yapmak, belki bir gece önce yapılan hazırlık, belki her şeyi toparlayacağınız günün birkaç gün öncesinde yapacağınız hazırlık.
It's that preparing, maybe the night before, maybe the couple of days before the day that you're going to put everything together. The preparation for a meeting means that you've taken it serious.
Bir toplantı için yapılan hazırlık o işi ciddiye aldığınızı gösterir.
The preparation for doing a workshop means you're serious about the workshop.
Bir atölye için yapılan hazırlık bu konuda ciddi olduğunuzu gösterir.
You want to make the best contribution.
En iyi katkıyı yapmak istediğinizi gösterir.
That kind of preparation is important.
Bu tür bir hazırlık önemlidir.
But here's preparation that's very vital, and that is to prepare yourself for success.
Ama önemli bir hazırlık vardır ki o da kendinizi başarı için hazırlamanızdır.
Life seemingly does not wish to waste success on the unprepared.
Hayat, başarıyı hazırlıksız olan üzerinde boşa harcamak istemez.
Life says, why waste a fortune on this person?
Hayat, bir serveti neden bu kişide heba edeyim diye sorar.
They're not prepared to do the right things with it.
Onu doğru şekilde kullanmak için hazırlıklı değil.
They're not prepared to use it wisely.
Onu akıllıca kullanmak için hazırlıklı değil. Bu hazırlıksız kişiye bir servet bahşedilse muhtemelen boşa harcanmış olur.
If a fortune was bestowed upon this unprepared person, it would probably be wasted. The people that could have been touched won't be touched.
Ulaşması gereken insanlara ulaşamaz.
What could have been done won't be done because this fortune will have been wasted on the unprepared person.
Bu servetle yapılabilecekleri yapılamaz. Bu servet hazırlıksız bir kişide boşa harcanmış olur.
So not only look for fortune, not only look for the promise, but prepare yourself and ask of yourself, what can I do to make myself ready?
Bunun için sadece servet ve vaat edileni aramakla kalmayın. Kendinizi hazırlayın ve şu soruyu sorun. Kendimi hazırlamak için ne yapabilirim?
Because remember, life was designed not to give us what we want, not to give us what we need, but life was designed to give us what we deserve.
Unutmayın. Yaşam bize istediğimizi, ihtiyacımız olanı değil, hak ettiğimizi verir.
Every value in life must be paid for, and those that pay are the ones that get it.
Yaşamdaki her değerin bedeli ödenmelidir ve bedelini ödeyenler bu değerlere sahip olurlar.
It says those that give receive.
Eski bir söz, veren alır der.
Someone says, I wish to receive, I wish to receive.
Bazıları almak istiyorum der.
You don't have to concentrate on receiving.
Almak üzerine yoğunlaşmanıza gerek yok. Sadece iyi bir verici olun yeter.
Just become a good giver. It says those that search will find.
Arayan bulur diye bir söz vardır.
Someone says, well, I need to find some good ideas to help change my life for the future.
Bazısı hayatımı değiştirmek için iyi fikirler bulmam gerek der.
Then to find good ideas, that doesn't come because you need them.
O iyi fikirler siz onlara ihtiyaç duyduğunuz için gelmez, aradığınız için gelir.
Because it comes because you search for them. If you want good ideas, you got to go after them.
İyi fikir bulmak istiyorsanız peşine düşmelisiniz.
You got to go to the class, you got to go to the workshop, you got to go to the training, go to the book, right?
Derslere, atölyelere, eğitimlere katılmalısınız. Kitabı aldınız değil mi?
You got to go to the journal, right?
Bülteni okuyor musunuz?
Go where good ideas are being taught.
İyi fikirlerin öğretildiği yerlere gidin.
Go searching, go looking, because good ideas are not going to be wasted on those that are not seeking, searching, well prepared.
Arayın çünkü iyi fikirler aramayanlarda, iyi hazırlanmamış olanlarda boşa harcanmayacaktır. Bunun için servet kazanmadan önce kendinizi hazırlayın.
So prepare yourself to be ready for fortune when it comes, to be ready for challenge when it comes, to be ready for opportunity when it comes.
Görev üstlenmeden önce kendinizi hazırlayın. Size fırsat sunulmadan önce kendinizi hazırlayın.
Opportunity comes along and passes by the person that is not well prepared.
Fırsat iyi hazırlanmamış birinin yanından gelip geçer. Bu yıl kendimi gelecek yıl için hazırlamak istiyorum.
I want to prepare myself this year for next year.
Bu yıl başarılı olmak istiyorum.
Yes, I wish to be effective this year, but I'm also thinking of ways, how could I be better?
Ama nasıl daha iyi olurum sorusunun da cevabını arıyorum.
How could my ideas be more powerful?
Fikirlerim de nasıl daha etkili olur?
How could they be sharper, more clear?
Nasıl daha akıllıca ve açık olur?
How could I reach some people next year that I perhaps can't reach this year?
Bu yıl ulaşamadığım bazı insanlara gelecek yıl nasıl ulaşırım?
I haven't reached deep enough into my own soul to affect some people.
Bazı insanları etkilemek için ruhumun derinliklerine yeterince inemedim.
Some people just pass by and say, hey, what a good speech.
Bazıları geçerken çok güzel konuşmaydı diyor.
But how could I make it stronger than that, deeper than that, more powerful than that?
Konuşmamı nasıl daha güçlü, daha derin, daha etkili yaparım? Gelecek yıl gücümün en üst noktasına erişemeyeceğimi biliyorum.
I cannot be as powerful as I could be next year. You know, you can't go to the 10th grade in the 5th grade.
5. sınıftan 10. sınıfa atlayamazsınız.
You just got to go through the grades.
Sınıfları teker teker geçmelisiniz.
But the more you are prepared, when the 10th grade finally comes, now you can cash in and get 2 times, 3 times, 5 times more value from it by being prepared.
Ama ne kadar hazırlıklı yaparsanız sonunda 10. sınıfa geldiğinizde o kadar çok fayda sağlarsınız. Hazırlıklı olduğunuz için 2, 3, 5 katı değer alırsınız.
I want to do my best this year for Herbalife, but I also want to get ready for next year, 1999.
Bu yıl elimden gelenin en iyisini yapmak, 1999 yılına da hazırlanmak istiyorum.
And then when the year 2000 comes, at the turn of the century, I want to be well equipped by language, by instinct, by temperament, by personality, by influence, to really be valuable the year 2000, 2001, 2, 3, 4, 5.
2000 yılı geldiğinde yeni bir yüzyıla adım attığımızda dil, içgüdü, kişilik, etki bakımından hazırlıklı olmak, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 yıllarında gerçekten değerli olmak istiyorum.
That's my goal.
Hedefim bu.
I'm sure it's your goal.
Sizin de hedefinizin bu olduğundan eminim.
Now here's the next one.
İşte bir madde daha.
There's great power in self-reliance.
İnsanın kendine güvenmesi çok etkili bir güçtür. Kendine güven en basit haliyle insanın kendine dönüp bakmasıdır.
Self-reliance means you simply look mostly to yourself. It would be nice if someone just gave you this, gave you this, gave you this.
Biri size bunu verse, şunu verse iyi olurdu.
It would be nice if everyone did their job exactly as they're supposed to do it.
Herkes işi gerektiği gibi yapsa çok iyi olurdu. Ama yapmanız gereken şu: büyük ölçüde kendinize güvenin.
But here's what you've got to do. Primarily rely on yourself.
Şöyle deyin, bu iş benim sorumluluğumda.
Primarily say, I'm the person responsible. And I will learn the necessary skills so that I can help people learn their skills.
İnsanlara beceri edinmekte yardım etmek için gereken becerileri edineceğim.
If I need lots of people to do certain things to build my organization, that is what I must have.
Ekibimi kurmak için çok sayıda kişiye ihtiyacım olacaksa bunu yapmalıyım. Ama son dayanak ben olmalıyım.
But I've got to be the final backstop. I've got to be the final one that people can rely on, so that if this is missed and this is missed, I can catch up, I can fill the gap, I can do the job.
İnsanların son olarak güvenip dayanabilecekleri kişi ben olmalıyım. Böyle bir ihtiyaç varsa ki var, ben bu boşluğu doldurabilir, bu işi yapabilirim.
We have to do it when we conduct meetings.
Toplantılarda, eğitimlerde bunu yapmalıyız.
We have to do it when we conduct training.
Sadece birkaç kişilik sınıflarda bunu yapmalıyız.
We have to do it when we're in a class of just a few.
Birinin atladığı bir şeyi biz doldurmalıyız.
What someone might have missed, we're there to fill in.
Kendine güven, büyük ölçüde kendine bel bağlamayı yeniden öğrenmektir.
Self-reliance. Primarily, we're learning to count on yourself. So that you can do this.
Böylece şunu yapabilirsiniz.
Never complain and never explain.
Hiç şikayet etmez ve hiç açıklamazsınız. Bir sonraki anahtar sözcük, imaj.
Here's the next key power, and that's image. There's many parts to image.
İmajın birçok çeşidi var.
The image that others see you as, the image you have with other people.
Diğerlerinin sizi gördüğü, sizin hakkınızda fikir sahibi oldukları imaj.
And it's very important how other people see you.
İnsanların sizi nasıl gördükleri çok önemlidir.
If they don't see you as a leader, chances are they won't pay attention.
Sizi lider olarak görmezlerse dikkatlerini size vermeyeceklerdir.
If they don't see you as being in control, chances are they won't have the trust.
Kontrolün elinizde olduğunu görmezlerse size güven duymayacaklardır. Nereye gittiğinizi, neyi başarmak istediğinizi bildiğinizi görmezlerse peşinizden yürümeyeceklerdir.
If they don't see you as knowing where you're going, what you want to accomplish, they probably won't follow. But if people can see you, if you have the image of someone that's in charge, in control
Ama insanlar sizi görebilirse, kontrol elinde tutan yaşamınızı, geleceğinizi, kaderinizi, durumu kontrol altında tutan bir imajı çizerseniz, bunu görürlerse bu imaj çok etki yaratır.
of your life, your future, your destiny, in control of the situation, if they see that, that kind of image is powerful. It helps to win the day.
Başarı getirir, diğer insanları çeker.
It attracts other people. People want to be around people that are in control, that are powerful, but they know how to use their power, influential, but they know how to use their influence.
İnsanlar kontrol elinde tutan güçlü ama bu gücü nasıl kullanacağını bilen etkili, bu etkiyi nasıl kullanacağını bilen insanların etrafında olmak ister.
That kind of image is important.
Bu tür bir imaj önemlidir.
But here's a very important image, and that is your image of yourself.
Ama önemli başka bir imaj da sizin kendinizi nasıl gördüğünüzdür.
The way you dress, the way you talk, the way you think,
Giyiniş tarzınız, konuşma tarzınız, düşünce tarzınız,
your capacity for learning, all of that is an important image that you have of yourself.
öğrenme kapasiteniz, hepsi kendinizi nasıl gördüğünüzü gösteren önemli belirtilerdir.
The image that you have that if it needs to be learned, you could Learn it.
Eğer bir şey öğrenmem gerekiyorsa öğrenebilirim imajı.
If there's a book that needs to be mastered, you can master it.
Okuyup uzmanlaşmam gereken bir kitap varsa bunu yapabilirim.
If there's a skill that needs to be learned, why couldn't you get busy now and learn that skill?
Edinmem gereken bir beceri varsa neden hemen işe koyulup öğrenmeyeyim?
That kind of self-image that I am continually trying my best to be the best I can.
İnsanın kendi gözünde böyle bir imaja sahip olması, sürekli olarak elimden gelenin en iyisini olmaya çalışıyorum imajı.
Because one of the most important places you have to look is into the future, yes.
Çünkü bakmanız gereken en önemli yerlerden biri gelecektir.
You've got to look into the past, yes.
Evet, geçmişe dönüp bakmalısınız. Evet, etrafınıza bakmalısınız.
You've got to look around, yes.
Evet.
But one of the most important places you have to look is in the mirror.
Ama bakmanız gereken en önemli yerlerden biri aynadır.
You know, how I appear to other people, that's important.
Diğer insanlara nasıl göründüğüm önemlidir.
But how I appear to myself is the ultimate importance.
Ama en önemlisi kendime nasıl göründüğümdür.
That kind of image, to where you'll develop the self-confidence, you'll develop the self-reliance.
Özgüven geliştireceğiniz bu tür bir imaj, aynı zamanda kendinize olan güveninizi de pekiştireceğiniz alandır. İşte oldukça kısa listemde bir madde daha.
Now here's another one
Bir sonraki sözcük karakter.
in my rather short list. The next word is character.
Yüksek değerlere sahip olan, prensip sahibi,
Becoming a person of high values, a person of principles, a person of honesty, a person that earns respect.
dürüst, saygı duyulan bir insan olmak.
That kind of character.
Böyle bir karakter.
It took character when Mark started to put the marketing system together.
Mark pazarlama planını oluşturduğunda karakter sahibi olması gerektiğini biliyordu.
How can we have a system that will build in the integrity that people will know that if this happens, then this will happen?
Dürüstlüğe dayanan bir sistem nasıl elde edilebilir? İnsanların şu olursa bunun da olacağını, bu ters giderse çözmek için şunu kullanacağını nasıl bilirler?
And if this goes wrong, here's the way to fix it. Unless you have the principles and the character and the integrity to put together a viable plan for a wide variety of people, then the system is not going to last very long.
Prensip sahibi, karakterli ve dürüst biri olarak çok sayıda insan için uygulanabilir bir plan oluşturmazsanız, o zaman kurduğunuz sistem çok uzun ömürlü olmaz.
And I've been around long enough, and I'm sure you have been around long enough to see a lot of systems that got started, but they failed.
Benim gibi sizin de başarısız olan pek çok sistem görecek kadar uzun zamandır bu işin içinde olduğunuzdan eminim.
And the reason is because they were not constructed with integrity.
Çökmelerinin nedeni dürüstlük temel alınarak oluşturulmamaları, karakterle inşa edilmemeleri, doğru yapma düşüncesiyle kurulmamaları, birilerinden yararlanmak, olabildiğince hızlı yarar sağlayıp terk etmek üzerine kurulmuş olabilirler.
They were not constructed with character. They were not constructed with doing the right thing. They might have been constructed to take advantage, you know, cash it out as quickly as possible and leave. Mark was involved and others took advantage of him all those years ago before Herbalife.
Herbalife'tan önce Mark'tan yararlanmaya çalışanlar oldu.
When someone took advantage, didn't have the character, didn't have the principles, and didn't have the
Yararlanmaya çalışan insanlar karakter sahibi, prensip sahibi değillerdi. Kalmak için, görmek için, doğru şeyi yapmak için gerekli karaktere sahip değillerdi.
character to stay, the character to see it through, the character to do the right thing.
Bunun için karakterinizi geliştirmeniz çok önemli.
So this is important to develop the character within yourself, that people see you as honest, as fair, willing to do the right thing, willing to be helpful, but always willing to walk the center line, not to pass the line.
İnsanların sizi dürüst, adaletli, doğru olanı yapmakla istekli, yardım etmekle istekli, en önde yürümeye istekli biri olarak görmeleri çok önemli.
When we come to an opportunity like Herbalife, especially multi-level network marketing, it is so dynamic, it is so powerful, and it is so possible in fortune making that sometimes people want to speed up the process by cutting the corners, by neglecting to do the right things, you know, to cheat a little here, cheat a little here, you know, cross the line just a little bit, because then, you know, it'll grow faster and you can In quicker.
Herbalife gibi bir fırsat özelinde, özellikle çok katlı pazarlamada sistem öylesine dinamik, öylesine güçlü, çok gelir elde etmeye öylesine açık ki bazen insanlar kısa yoldan gidip doğru şeyleri yapmayı ihmal ederek süreci hızlandırmak istiyorlar. Biraz oradan, biraz buradan kırpıyorlar, biraz çizgiyi aşıyorlar. Çünkü o zaman daha hızlı büyüyüp paraya, daha hızlı paraya ulaşıyorlar.
Not necessary here.
Ama burada durum böyle değil.
Doing Herbalife right will build your fortune longer and stronger than trying to cut the corners and not doing it right.
Herbalife'ı doğru şekilde icra etmekle elde edilen gelir, kısa yolda edilenden çok daha uzun ömürlü ve dayanıklı oluyor.
If we'll have the integrity that Mark had when he started it and keep perpetuating that, that we will do the right thing by the marketing system, the right thing by a distributor who has a customer and they take care of that customer, that customer belongs to that distributor.
Mark'ın işi kurduğu zamanki kadar dürüst olabilirsek, bunu kalıcı yapabilirsek, pazarlama planında doğru olanı yaparsak, bir müşteriye sahip olan bir distribütör o müşteriyle ilgilenirse ve o müşteri o distribütöre ait olursa, pazarlama planında kendi aramızda böyle bir dürüstlük kurabilirsek birbirimize güvenebiliriz.
That kind of integrity in the marketing system, the kind of integrity we have among each other, the kind of character we have to rely on each other, because here's what we cannot do.
Çünkü şunu yapamayız. Bu işi kendi başımıza yapamayız.
We cannot do this by ourselves.
Mark bana güvenmek zorunda.
Mark's got to count on me. I've got to count on Mark.
Ben de Mark'a güvenmek zorundayım.
We've got to count on the president's team.
Başkanlık takımına güvenmek zorundayız.
The president's team has to count on the chairman's club for advice and counsel.
O da danışmanlık için başkanlık kulübüne güvenmek zorunda.
We have to count on the millionaire team, the tabulator team, the world team.
Milyoner takımı, TAB takımı, dünya takımına güvenmek zorundayız.
We've got to count on the distributor.
Distribütöre güvenmek zorundayız.
We've got to count on the distributor giving the right message to the potential customer.
Distribütörün potansiyel müşteriye doğru mesajı verdiğine güvenmek zorundayız.
We've got to count on the distributor giving wise counsel to the new recruit, teaching them the right way, the Herbalife way, the principled way, the character way.
Distribütörün yeni katılanlara akıllıca öneri verdiğine, onlara doğru yolu, Herbalife yolunu, prensipli, karakterli yolu öğrettiğine güvenmek zorundayız. Bu çok çok önemli.
Vitally important. Building and developing your own character.
Karakterinizi inşa etmek ve geliştirmek.
Now here's another one.
İşte bir madde daha, öz disiplin.
It's called self-discipline.
Öz disiplin sağlamak hepimiz için zordur.
Self-discipline, all of us have a challenge with that. Because sometimes it's easy, and especially if you're working hard, doing the best you can, it's easy sometimes to let up and let it go.
Çünkü özellikle çok çalışıyorsanız, en iyisini yapmaya çabalıyorsanız bazen gevşemek ve işi bırakmak kolay gelir.
But remember, so many people, especially now that we're as big as we are around the world, are counting on what we do.
Ama unutmayın ki özellikle dünya geneline yayılmışken pek çok kişi bizim yaptıklarımıza güveniyor.
At home office, they have to be careful.
Evinden çalışan biri dikkatli, disiplinli olmak zorunda.
They have to be disciplined. It's easy for the person who ships the product from Herbalife says, oh, well, I'll wait until tomorrow to ship it.
Herbalife'dan ürünleri gönderen biri için ürünleri yarın gönderirim demek kolay. Eve gidip gönül rahatlığıyla bebek gibi uyuyabilirler.
And then they go home and sleep like a baby. But the distributor who's waiting for that product doesn't sleep that night, or doesn't sleep when the product doesn't show on time.
Ama o ürünleri bekleyen distribütör geceleri uyuyamaz. Ya da ürünler zamanında gelmezse uykuları kaçar. Ama herkes disiplinli olup şöyle derse, yapabildiğimin en iyisini yapacağım.
But if everybody will have the discipline to say, I will do the best job I can.
Tabii hatalar yapacağım.
I will make mistakes, of course, because we're all human, but I'll try to remedy those mistakes and do the best job I can.
Hepimiz insanız. Ama hataları düzeltip yapabileceğimin en iyisini yapacağım derse, böylesine bir öz disiplin, işleyişte sizin rolünüzün ne kadar önemli olduğunu anlamaya yardımcı olur.
That kind of self-discipline that understands how important your part is in all of the functions that work. Coming to work on the set here, HBN, there's so many people that play a part.
Bu yayının bu sette gerçekleştirmesinde üstüne düşeni yapan pek çok kişi var. Her biri bu yayını ortaya çıkarmak, olası kılmak, gerçekleştirmek ve etkili yapmak için önemli.
And each one of the parts that are played is necessary to put on the broadcast, make it viable, make it real, make it powerful.
Birkaç kişi eksik olsa felaket olur.
Any couple of them missing, and it would be a disaster.
Ama hepsi birlikte bir mucize gibi işliyorlar.
But all of it put together, and it works like a charm.
Her bir görevli öz disiplinini geliştirerek üzerine düşen işi yapıyor.
Each person developing the self-discipline to do their part, do their job.
İşte bir madde daha.
Here's one more, and that is the power of extraordinary performance and demanding of yourself Excellent results.
Olağanüstü performans ve kendinizden mükemmel sonuçlar talep etmek.
This is so important.
Bu çok önemli.
If you want to live extraordinary, you must do extraordinary.
Olağanüstü bir yaşam istiyorsanız, olağanüstü şeyler yapmalısınız.
If you want an extraordinary income, you must do extraordinary things.
Olağanüstü bir gelir istiyorsanız, olağanüstü şeyler yapmalısınız. Olağanüstü bir servet istiyorsanız, o serveti kazanmak için gereken şeyleri yapmalısınız.
If you want an extraordinary fortune, you must go with the demands of what it takes to have that fortune.
Mark böyle servet kazandı.
Mark has made such a fortune, it's almost beyond comprehension what the numbers really are.
Sayılar düşünüldüğünde akıl almaz bir servet.
But guess what he has the satisfaction of knowing?
Ama hepsi hak ettiğini bilmenin tatmin duygusunu yaşıyor.
He earned it all. If he'd have been lax in the performance, Herbalife would not be here these 18 years later.
Performansında dikkatsiz, gevşek davransaydı Herbalife 18 yıl sonra hala burada olmazdı. Herbalife çok katlı pazarlama tarihine bir dipnot olarak kalırdı.
Herbalife would have been a footnote in multi-level history. But because he performed year after year, the third year and the fifth year, and the seventh year and the 10th year, and the 12th year and the 15th year, and now performing well in the 18th year.
Ama Mark yıllar sonra da 3. 5. 7. 10. ve 12. ve 15. ve şimdi de 18. yılda da performansını sürdürüyor.
I'm telling you, that's what makes it such a viable fortune for Mark personally, of course, because he did the job.
İnanın bana, servetini bu kadar güçlü kılan da bu. Tabii özellikle Mark için, çünkü işi yapan o.
If we would ask of ourselves that kind of performance, and you've got to ask it of yourself.
Kendimizden böyle bir performans talep etsek, kendinizden bunu istemelisiniz. Ben sizden isteyemem.
I can't ask it of you.
Size ilham vermeye çalışırım.
I would try to inspire you.
Bu duyguyu sizinle paylaşabilmek için elimden geleni yaparım.
I would try my best to share with you what it might taste like, what it's like to finally make your fortune.
Servet kazanmanın nasıl bir his olduğunu anlatmaya çalışırım.
It happened for me.
Ben bunu gerçekleştirdim.
But here's what you must do. You must demand it of yourself.
Ama sizin yapmanız gereken bunu kendinizden talep etmeniz. Toplum sizden kalp krizi geçirmemenizi talep etmez.
Society does not demand that you not have a heart attack.
Kalp krizi geçirmek istemiyorsanız bunu kendinizden talep etmelisiniz.
But if you want to escape having a heart attack, you must demand it of yourself.
Toplum Herbalife kullanmanızı ve sağlıklı olmanızı talep etmez.
Society doesn't demand that you take Herbalife and improve your health.
Bunu kendinizden siz talep edeceksiniz.
You have to demand it of yourself.
Toplum her gün koşmanızı talep etmez.
Society doesn't demand that you jog around the block every morning.
Ama sağlıklı olmak istiyorsanız bunu kendinizden siz talep edeceksiniz.
But if you want good health, you must demand it of yourself.
Toplum haftada birkaç kitap okuyup zeka bilginizi geliştirmenizi talep etmez.
Society doesn't demand that you read a couple of books a week and improve your intelligence and your knowledge.
Bunu kendinizden siz talep edeceksiniz.
That you must demand of yourself.
Aileniz için hiçbir şeyin yıkamayacağı mali güvenlik duvarı inşa etmenizi toplum sizden talep etmez.
Society does not demand that you build a financial wall around your family nothing can get through.
Bu toplumun talebi değildir.
That's not a demand of society.
Ama bunu istiyorsanız kendinizden talep etmelisiniz.
But you must demand it if you wish it. You must demand it of yourself.
Kendiniz ve ailenizin geleceğini teminatı altına almak için toplum sizden 10 beceri edinmenizi talep etmez.
Society doesn't demand that you learn a list of 10 skills in order to ensure your own future and the future of your family.
Toplum bunu gerekli kılmaz. Bu bir yasa değildir.
Society doesn't demand it, doesn't require it. It is not a law.
Ama bundan yararlanmak istiyorsanız bunu kendinizden talep etmelisiniz.
But if you want the benefit, you must demand it of yourself.